Her 23 Nisan bu ülkede bir sevinç, bir mutluluk günü olarak kutlanmaktadır. Bunu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Bu ülkede, bu dünyada çocuk olarak yaşarken pozitif bir enerjiyle insanın dolu dolu olduğu bugün belki de dünyanın en güzel günüdür. Bizlerin görevi bu meşaleyi gelecek nesillere aktarabilmek. Biz de Özakıncı Otomotiv olarak tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarız. Ve şimdi sözü Bade'ye bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Bade. Bugün size Egea'daki sevdiğim özellikleri anlatacağım. Ben Egea'nın geniş hacmini çok seviyorum. Tenise giderken bütün eşyalarımı arabanın bagajına koyabiliyorum. Çünkü arabanın bagajı çok geniş. Ben arka koltukta oturmama rağmen hiç sıkılmıyorum. Çünkü arabanın arka kısmı çok geniş. Sizce Egea'nın kırmızı rengi mi daha güzel yoksa mavi rengi mi? Bana göre kırmızısı daha güzel. Ulu Önder Atatürk 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı biz çocuklara armağan etti. 23 Nisan bayramınız kutlu olsun.